Matrix'ten çıkış mümkün mü? Belki de. Hayatını değiştirecek basit ama derin bir farkındalık pratiği. Bu ben değilim, bu sadece bir deneyim. Bir ay boyunca her ne yaşarsan yaşa, yemek yerken, yürürken, konuşurken, duygulanırken şu cümleyi kendine hatırlat. Ben sonsuz bir farkındalığım. Bu dünyada bir deneyim yaşıyorum. Neden mi? Çünkü yaşadığın her şey yalnızca bir deneyim. Sen o deneyim değilsin. Sen o deneyimi fark eden, gözlemleyen sonsuz bir bilinçsin. Deneyim ben değilim. Ben deneyimi gözleyenim. Bu pratiği bilinçli şekilde bir ay boyunca uygula. Kendini kim sandığını, kim olmadığını görmeye başlayacaksın. Sezgilerin artacak. Zihinsel sisler dağılacak. Kendine daha çok bağlanacaksın ve bir daha asla eskisi gibi olmayacaksın. Sadece bir ay dene. Hayatının nasıl değiştiğini gözlemle.